MasterChef iki bin yirmi beş sezonunun üçüncü ceketini bakın hangi yarışmacı kazandı. Yaşanan büyük ters köşe. MasterChef'in ilk sezonlarında şef olan Hazer Şef konuk şef olarak geldi. Peki artık MasterChef'te dört tane mi şef olacak? Bakın bu sezonun üçüncü ceketini kazanan ve ikinci kaşığını alan isim kimler? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık iyice sonlara doğru geldik. Ve yarışmacılar hepsi hem kaşık hem de ceket alabilmek adına oldukça fazla bir şekilde yoğun tempoyla çalışıyorlar. Bu sezon kaşık olarak kıt bir sezon olsa da umarım artık sonlara doğru toparlayacak ve yarışmacılardan çok güzel tabaklar göreceğiz. Bildiğimiz gibi dört yarışmacı kalana kadar herkes elenecek. Ondan sonra dört yarışmacı geçtiğimiz sezonlardan gelen tam on kişiyle birleşecek ve MasterChef All Star işte orada başlayacak. Arkadaşım sen MasterChef All Star'da hangi isimleri görmek istersin? Eski yarışmacılardan sence kimler gelmeli ve hangi isimler daha başarılı olabilir? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef iki bin yirmi beş sezonunun ikinci kaşığını alan ve üçüncü ceketini giyen isim Özkan oldu. Ters köşe olarak günlerde bir ters köşe yaşadım. Normalde Özkan'ın ceket giyeceği zaten kesindi. Lakin bilgisi dördüncü gün olarak gelmişti. Fakat hem kaşığı alan hem de üçüncü ceketi giyen ismin Özkan olduğu güncellendi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Özkan ceket giymeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu